Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lavaşta tavuk yapacağım. Bunun için tavuk göğsü, küçük küçük küp küp doğradığım patates, havuç, kuru soğan, yeşil biber, kaşar, salça, baharatlar, lavaş. Bir de lavaşların kenarlarını ıslatmak için, yapışması için su ve sıvı yağ ihtiyacımız var. Önce tavamızı ocağımıza alalım. Ocağımın altını yaktım arkadaşlar. Önce tavuk göğsünü koyuyoruz. Suyunu çekene kadar pişirelim. Tavuklar suyunu çeksin. Daha sonra sıvı yağını ilave edelim arkadaşlar. Tavuklar suyunu çekti. Şimdi sıvı yağını ilave edelim. Daha sonra kuru soğan, biber, havuç iyice kavuralım. Patates, havuç, tüm sebzeleri koyalım, kavuralım arkadaşlar. İyice karıştıralım. Şimdi salçaları, baharatı ilave edelim. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçasını ilave edelim. Sonra baharatları kekik, köri, toz biber, karabiber, kırmızı biber ilave edelim. Bir beş on dakika pişirelim. Baharatlar ilave edelim baharatlarımızı. Azıcık da su koyalım arkadaşlar. Çok koymayalım. Pişmeyi bırakalım. Kapağını kapatalım. Birazcık pişirelim. İç harcımız oldu arkadaşlar. Altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Harcımız oldu arkadaşlar. Soğuyor. Şimdi ben bir tane lavaşı üçgen üçgen kestim. Bunu kapatmak için kullanacağız. Şimdi lavaşı alıyorum. Böyle bırakın. Ben evde yaptığım için tabii siz hazır alabilirsiniz. İlk önce altına kaşar koyuyoruz. Sonra harcımızdan koyalım üstüne. Bolca koyalım. Lavaşların, yani bazlamaların içine kaşar koydum. Üzerine yaptığım harçtan koydum. Kenarlarına sıvı yağ ve su süreceğim. Yapışsın, kolay yapışsın diye. Sıvı yağı da sürdükten sonra üzerine bir tane, bir parça lavaş koyuyorum. Şimdi böyle kapatacağız. Sonra ters çevireceğiz. Böylece bir tane kaşar koydum altına. Dilimlenmiş kaşar koyuyoruz. Bolca harçtan koyalım.
Kenarlarına sıvı yağ ve su sürelim. Şöyle. Kestiğim bir tane lavaştan da koyuyoruz böylece. Ters çevireceğiz. Böyle koyacağız. Son ekmeğimi de kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Aynı şekilde bolca harçtan koyalım. Üzerine lavaşla kapatalım üzerine. Kenarlarına yine aynı şekilde sıvı yağ karışımlı sudan sürelim. Siz tabi hazır lavaş kullanabilirsiniz. Onlar daha ince, daha uzun olabiliyor. En sonunda böyle kapatıyoruz. Böylece ters çeviriyoruz. Şimdi üzerine kalan sıvı yağ ve suyu süreceğiz. Isıtılmış fırında on on beş dakika pişirelim. Afiyetle yiyelim. Böyle sürüyoruz zaten. Fırında pişireceğiz. Pişince görüşürüz. Isıttığım yüz seksen derecelik fırında on on beş dakika pişirelim. Isıttığım yüz seksen derecelik fırında on on beş dakika pişirelim. Lavaşlı tavuklarımız oldu arkadaşlar. Çıkarıyorum şimdi fırında. Arkadaşlar lavaşlı tavuğumuz servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler diliyorum hepinize.